Hocam ceheye.
Oğlum.
Hocam cüyeye.
Ver hacı.
Kerem ke.
Selam aleyküm hacı.
Aleyküm selam serçamım xeyri xudi.
Bu bizim imalatımız, bu, bu nerededir imalatımız?
Bu soba, sobaların parasını da biz, biz yapıyoruz. Bu
Ama kufayı veriyoruz, otuz liraya veriyoruz. iki kilo onun, iki buçuk kilo onun şeyidir. Aa, orada var dört kilo altmış liraya, ben elli liraya satamıyorum. Semiye be o kalında öyle.
Ama kalın rast.
O Evde gelip iki kilo en az on beş yirmi kişi yetiştirmişim. Ondan sonra benim şimdi elimde olan e, benim sekiz tane torunum şimdi iş sahibi, bu işi yapıyor. Bir de benim beş tane oğlum yapıyor. Bunlar hepsi yapıyorlar. Dışarıda da tabii e, çok e, işçilerim var. Onlar da hepsi ekmek sahibi oldular, sanatkar oldular. Bunlar da Allah işlerini rast getirir, hepsi gittiler. He. Şimdi yine bizim yanımızda yine de çalışanlar oluyor çatı işinde. E, ondan sonra havalandırma işinde. Yine e, epey işçilerimiz bizimle beraber geliyorlar, çalışıyorlar. Türkiye'de kaç, ne kadar insanlar bu bakırcı, kalaycı üzerine ekmek yiyordu.
Bunlar hepsi, bunları biz sormaları gerekir. Bir bunları e, bu vatandaşları düşünmeleri gerekir. Biz evvelde evvel hepsi perçinle yapıyorduk. Şimdi gördüğünüz o punta makinesiyle yapıyoruz. He. E, eskiden yoktu. Hepsi perçimdi. Bir, bir sadece birbirine yapıştırmak için perçinle yapıyorduk. Şimdi ise punta iledir. Perçim işi pek o kadar kalmadı. He, o bir kolaylıktır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.